Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Cuma tahminleriyle karşınızdayım. 6 tane karşılaşmayı yorumlayacağım. Hazırlık karşılaşmaları hepsi arkadaşlar. Anketime arkadaşlar katılanlar, oy verenlere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar maç tahminlerini seçtiniz. Yani her gün maç tahmini bulunacağız inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Taktiklerimiz gelecek tabii ki, taktikler de bu arada olacak. Sadece taktik şey yapsaydınız arkadaşlar, seçseydiniz sadece taktik paylaşacaktık. Ama burada her gün maç paylaşımı seçtiniz. Maçları paylaşacağız inşallah. Güzel de karşılaşmalar var. 6 tane maçı inceledik. 6 tane maçı ben inceledim. 6 maçta yorumlayacağım. Lütfen videoyu durdurup emeğe saygısından paylaşmadan önce videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yani izlemeden önce arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. İzleyen değerli dostum, kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde destek çıkarsanız çok seviniriz. Günün ilk maçıyla saat 6'daki maçta karşınızdayız. Stuttgart Luzern karşılaşması var. Hazırlık karşılaşması en son maçında 3-0 kazanmış arkadaşlar. Hazırlık karşılaşmasında yine bir 2.5 gol üstü yolda ama burada 3.5 gol üstü 1.52, yani yöneltmişler, 2.5 gol üstü olacak diyor, 3.5 gol üstü. Yani adamlar öyle bir şey yapıyor ki oynatmaya yönelik. Bu şekilde olursa şaşmam ama bana göre 3.5 varını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Alt artına da gidebilir bir maç gibi gözüküyor arkadaşlar. Onun için ilk yarı 1.5 gol üstü tercihi mantıklı görüyorum. Yani ilk yarı 1.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ev sahibinin ilk yarı bir gol üstü gol atarını dakika 20-25'ten sonra gol olmazsa sadece tek gol atarını ev sahibini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maç boyunca 3.5 ilk yarı 1.5 üstünü alabilirsiniz. Hatay Lazio karşılaşması var. Açılmamış oranlar maç başladıktan sonra oranlar açılırsa arkadaşlar nesnede yasal yerlerimizde arkadaşlar değerlen 2.5'unu varını demeyelim de Lazio Hatay biraz zor atar ama tabi Lazio Galatasaray'dan yedi. Galatasaray'ı yendi. Burada Hatay'a en az 3 tane atar. Dep'in 3 golünü, 2 golünü arkadaşlar 2.5'unu değerlendirebilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Liverpool Milan karşılaşması var. Maç boyunca 2.5. Direkt de 1-1.5 gol üstü yapabilirsiniz arkadaşlar. 1.78 oranıyla. Oynanabilir mi? 2.11 oran çıkmış. 2.12.
Çok yüksek oranlar var arkadaşlar. Alta çekim olabilir bu maçta. 2.5 gol üstü. 2.5 gol üstü oynanabilir ama o şekilde söyleyeyim. 2.5 gol üstü oynanabilir bu maçta. 1 ve 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Oran yükseltmek adına 2.5 maç boyunca 3.5'unu alabilirsiniz. 2-1, 3-2. Yani Liverpool'un evinde genelde Liverpool kazanmış ama yine bir hazırlık karşılaşması arkadaşlar. Varını üstünü değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde söyleyeyim. 1 ve 1.5 gol üstü arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Liverpool galibiyeti 1.5 gol üstü. Maç boyunca 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Almeria Torino karşılaşması maç boyunca 2.5 gol üstü arkadaşlar. İki takım da birbirini atacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Empoli Monaco yine gibi 2.5 gol üstü arkadaşlar. Burada deplasman 2.5, deplasman 1.5 üstü açmışlar. Ev sahibi 1.5 gol üstü. Deplasman 1.5'unu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dep 1.5 mantıklı. İlk yarı bir gol önünü 1.63'ten değerlendirebilirsiniz. Maç boyunca 2.5 gol üstünü oynayabilir. Direkt arkadaşlar 2.5 gol üstü varını alabilirsiniz. En son Rize Göztepe maçı var. TFF 1. saat 8'de. Rize'ye 1.76 deplasmanı 3.10 oran çıkmış arkadaşlar. 0 ile birbirine çok yakın. Ya 0 ya 2 bitecek arkadaşlar bu maç. Baktığımda sisteme yani 2-2-4-1 bir skor çıkıyor. Yani burada varını en temizi. Varını oynayabilirsiniz. Maç boyunca 2.5'unu değerlendirebilirsiniz. Hani sonuç olarak maç sonuçta bulaşmayın derim. Ya böyle bitecek çiftesi ya da böyle bitecek arkadaşlar 1'den 1. Yani Rize kazanacak. 1'den 1 zaten açık değil. Bu şekilde söyleyeyim. Bu maça bu şekilde görüyorum. Bu şekilde bakıyorum. Onun için bu maç arkadaşlar en temizi var. Maç boyunca 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık 6 maç arkadaşlar. Galatasaray maçının içine koyarsak Galatasaray maçına 2.5 varını alabilirsiniz. Toulouse da oynuyor. Yani Toulouse öyle göz atıcı bir takım değil. Ters bir takım. Yani Toulouse galibiyeti denenebilir. Galatasaray en son hazır karşıma çoğunda kaybetti. Buna da kaybedecektir. Liverpool'a kaybetti. Yani pardon. Villarreal'e kaybetti. Adana ile beraber kaldı. Lazio'ya kaybetti arkadaşlar. Royal Valladolid'e bile kaybetti. Yani hazır karşımda bugün hazır karşımda hiç kazanamadı. Onun için çiftesini, Toulouse'un çiftesini değerlendirebilirsiniz. 1.85'ten. Toulouse burada kaybedeceğini düşünmüyorum. Maç boyunca 2.5 hani açıldıktan sonra bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hajduk Schalke karşılaşması var. Maç boyunca 2.5'unu oynayabilirsiniz bu arada. 2.5 var arkadaşlar. 3.5 denenebilir mi? Denenebilir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim.
Voluntari. Bu maçlara girilmez. Bu maçlar hepsi sakat. Crystal Palace Valladolid karşılaşması var. Arkadaşlar maç boyunca 1 ve 4.5 alt alınabilir arkadaşlar. 1 ve 4.5 alt alabilirsiniz. Crystal Palace kazanır burada. Valverde de yani diş geçirir. 2.5'unda oynanabilir arkadaşlar. 2.5 ev sahibi 1.5, sadece ev sahibi 1.5 alabilirsiniz. Crystal Palace burada en az 2 gol atar. Hazır karşılaşması değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da bugünün maçları, bunlar da var aslında. Atalanta Nice 2.5 gol üstü. Roma Cadiz 2.5 gol üstü gözüküyor arkadaşlar. Yani gözüküyor derken sistemlerde o şekilde gözüküyor. Burada bu şekilde oynanabilir. Değerli dostlar, Cadiz gol atabilir mi? 1.43 oran çıkmış. Yani değerlendirilebilir zaten hazırlık karşılaşması. Yedek ağırlıklı çıkacaklar için. Tabi oyuncuların yarısı geldi arkadaşlar. O şekilde. O şekilde yani o maça değerlendirebilirsiniz. Varın üstünü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde değerli dostlar. Günün karşılaşmaları bu şekilde. Lütfen emeğe saygısından videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.